Evet, bal kadından sonra toplamasını en çok sevdiğim mantar türü bu arkadaşlar. Manguta. Bunu köküyle çıkardım çünkü bunları bir üniversiteye yollayacağım. Araştırılacak ve spor miseli alınacak. Lezzet sıralamamda ilk beşte değil ama ilk üç, ilk üçte değil ama ilk beşin içinde. Doğu illerindeki çakşırın, ona da Pleurotus ferulae bilimsel adını veriyoruz. Pleurotus ferulae var ferulae. Onun akrabası o köre, çakşır bitkisiyle mikori, pardon parazit yaşar onunla. Bu da körek bitkisinde parazit yaşar. Ya geçen seneden kalma şöyle dallarının gömülmüş dalları parazite eder ya da bu senenin yeni köklerinde çıkar. Ama şahane bir tür. Vallahi şahane bir tür. Numunemizi aldık. Bundan sonra kendime toplamaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Pleurotus türlerini, yani çürükçül türleri kesebiliriz. Neden? Altında sekiz on tane yavru var. Onları da başkası kessin diye. E, zaten çürükçül türlerdir. Bunlarda kesmekte bir problem yok. Biz e, normal mikorizal türlerin kökünden sökülmesini istiyoruz. İyi, çekemedim mi videoyu düzgün? Harika bir ocak buldum yalnız ha. Of. Abi bu ne ya? Bu ne güzelliktir anam. Boşuna demiyorum en sevdiğim türlerden, bulmasını en sevdiğim türlerden biri diye. Efsane. Gerçekten efsane. Evet. Yine sepetimize koyacağız. Sepetsiz mantar toplamak yok. Şurada bakın. Bu yavruların bir sürü bir sürü. Burada onlarca var. Yakına girdiğim zaman hepsini bırakıyorum. Öyle kökünü kurutmayın. Küçükleri de bırakın, başkası da bulsun. Açgözlülük yok. Her seferinde tekrarlıyorum. Hem doğada üremeleri için, sporunu dökmeleri için büyümesine izin vereceğiz. Hem de başkasının hakkını gasp etmeyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, nefis bir ocak buldum ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Of. Of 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 of. Dolu. Asıl güzellik burada. Anlatamam. Görmelisiniz. Vallahi anlatamam. Mümkün olduğunca altta küçükleri bırakarak şöyle bir keselim bakalım.
Az önce de demiştim. Körek mantarı araması çok keyifli, bulması çok keyifli bir mantar. Ama Biga'da bulması çok zor. Niye çok zor? İki yerde çıkıyor. İkisi de yerleşim yerine çok yakın. Ve seveni çok fazla var. Yani lezzetli bir mantar türü. O yüzden genelde siz buraya gelmeden küçükler de dahil. Bakın ben küçükleri bıraktım. Hepsini kesiyorlar. Şurada bir tane yanlışlıkla gitti ama dibinde iki tane daha küçük var orada. Ve size bir şey kalmıyor. Sen nasıl buluyorsun derseniz, ben burada o kadar çok gezdim ki arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Düşmezsem eğer söyleyeceğim. Ee, miselini nereye kurar? Nerelerde çıkar? Her birine o kadar hakimim ki direkt kuytu köşedeki yerlerine gidiyorum. Hiç ortalarda oyalanmıyorum. Ama nefis denk getirdim. Vallahi nefis denk geldi. Yani muhtemelen daha çok başındayım avın. Çok fazla bulacağım. Tabi her zaman dediğim gibi en fazla sepet doldururum. Öyle söyleyeyim. Daha fazlasını almam. Olanları da, fazla olanları da konuya komşuya dağıtırım. Harika. Harikulade. Vallahi şunu kestiğimi bir görün ya. Hoppa hop. Of. Almakla bitmiyor vallahi. Şurada bir öbek. Şurada bir öbek. Zaten şu an bir, iki, üç yerden buldum. Suyumu dışarıya alayım. Neredeyse yarım sepet oldu, görüyorsunuz. Ee, bunu bulduğunuz zaman toplu çıktığı için bir kere de neredeyse yiyeceğiniz bir yemeklik mantarı buluyorsunuz. Efsane güzeller.
Gelin kuzular. Şimdi bir tanesini yakından da göstereceğim size. Şöyle güzel bir örneği. Hangisini göstereyim? Şunu mesela. Bakın. Bu kenarlar muhteşem. Her zaman bu renkte olmuyor. Daha çok Bodrum taraflarında bu renkte oluyor. Kıbrıs'ta da gavcar diyorlar. Kıbrıs'ta böyle oluyor. Bizde güneş biraz daha az, ısı biraz daha az olduğu için muhtemelen daha açık renkte. Yani şöyle göstereyim. Şu renklerde de bulabiliyoruz. İkisi de aynı mantar. Lamellere bakın. Sapa yürüyor, sapa yürüyor. Pleurotus türleriyle eşleştirebilirsiniz. Of. Muhteşem. Bir su içeyim. Heyecan yaptım. Evet. Yeni başladık. Ne demiş şair? Ne dediyse demiş. Boş verin şairi şimdi. Mantar var. Şaire kaldıysak yandık yemin ediyorum. Of. Aa, bak kalp şeklinde. Bizi seviyor. İki tane yavruyu orada bıraktım. Telefonu cımbıldan mımbıldan çıkardım yemin ediyorum. Bugüne efsane demek bile az kalacak. Manguta konusunda muhteşem bir gün yaşıyorum. Devam edecek gibi duruyor. Her yer manguta. Şu da köklü kalsın. Bunu da okula yollayalım. Sepete bakar mısınız? Sepet de öyle böyle sepet değil ha. Rengin güzelliğine bak. Şair sanki direkt bunun için konuşmuş. Ne demişti şair? Vallahi gene unuttum. Videonun sonunda belki hatırlarız şairin ne dediğini. Of, altta çok küçükler de varmış ya. Şöyle bırakayım. Kesmemişim orayı. Hı. Benden sonraki gelen. Küçükleri sen de bırak hemen. Muhteşem.
Evet. Ee, ne demişti şair? Boş verin şairi. Şairler ölür. Yazanı ileride kaç kişi hatırlayacak? Mihriban'ını herkes bilir. Evet arkadaşlar. Arabamın yanına geldim. Avı sonlandırdım. Şöyle küçük bir sepet bal kadınımız ve nefis manguta körek örneklerimiz var. Çok bereketli bir av oldu. Bugün de böyle bitiyor. Güzel Çanakkale'den hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın, değil mi?